O süreçte Türk ordusu loading, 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 load, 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 danger, danger, danger oluncaya kadar devam etti. Muhalefet boş durur mu? Durmaz. Muhalefet çıktı geldi Mustafa Kemal'e, niye bekliyorsunuz? Niye ağzınızı ayırıyorsunuz? Saldırsanıza dedikleri anda Mustafa Kemal hasret anından çıktı geldi. Efendiler, böyle bir zamanda orduyu başsız bırakmadım, bırakmayacağım. Bizim de amacımız mutlak taarruzdur. Ama yarım hazırlıkla yapılan taarruz kötü sonuçlar doğurabilir dedi. Çatlaman lan, beklen, ben de işte saldıracağım ama uygun zamanı bekliyorum dedi. Bekledi, bekledi bir tarihe kadar. O tarih 26 Ağustos. Var ya, bence bu tarihi Boncuk Gözlüm özellikle denk getirdi. Çünkü 26 Ağustos önemli bir tarih. 26 Ağustos 1071 Malazgirt'in tarihi. Tamam, bildin mi? Aylardan Ağustos, günlerden Cuma, gün doğmadan evvel iklimi Rum'a, yeni bir şevk ile gürledi gökler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Niu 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 niu, bildin mi? Burası.